Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gece olmuş arkadaşlar, hemen bu uyuyalım. Arkadaşlar bugün ikinci katı yapacağız. Ee, o yüzden hızlı olmam lazım. Hemen uyudum. Gördüğünüz gibi. Şimdi orada creeper var. Orada iskelet var. Tamam. Burada seyyar tüccar var arkadaşlar. Ee, bak iskelete bak ya, çakal ya. Şurada da bir creeper var. Arkadaşlar bugün ikinci katı yapacağız. Bak görünmezlik iksiri içmiş gördüğünüz gibi. Koyunmuş. Selamun aleyküm. Abi bak uğraştırma beni ya. Yanına gelince taramalı yanına gelince tar taramalı, taramalı gibi vuruyorsun. Uzaktan hiç tıs gibi. Şimdi arkadaşlar benim burada e, şey hızlı olmamız lazım. Hmm, şöyle kapat abi. Çünkü bayağı uğraştıracak bu iş arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Ee, onu da söyleyeyim. Şimdi ben şuradaki camı kıracağım o zaman. Tamam. O zaman şuraya bir tane odun koyalım abi. E, zaten ben keseceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Yani uzatmayacağım video abi, hepsine şey yap ya. Şöyle yapalım. İlk merdivenleri yapacağım, ondan sonra keseceğim arkadaşlar. Ha, bunlardan bol bol stick yapalım. Sonra merdiven yapalım abi. Nerede merdiven? Abi merdiven nerede? Heh. Tamam. Bu kadar merdiven ya, keşke yapmasaydık bu kadar. Çok fazla oldu bu sefer. Arkadaşlar dün de e, Brawl Stars videosu attım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. O da gerçekten güzel video oldu abi, koy suyunu ya. Şimdi buraya biz bayağı bir odun açacağız. O zaman arkadaşlar ben bayağı malzeme topladıktan sonra geliyorum. Ha? Ne oldu? Arkadaşlar pardon. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir odun topladım arkadaşlar. Ee, şimdi ben şeyi hesaplamayı unuttum, bir dakika. Ee, bizim evin uzunluğunu hesaplayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tamam arkadaşlar dört blokluk yapacağız o zaman. Şöyle çık abi. Hı, güzel.
Böyle böyle arkadaşlar. Arkadaşlar camları da ben gene keserim. Ya bu videoda bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, cam işini, ikinci kat işini tamamen bitirmek istiyorum. Ya ikinci kat işini tamamen yani yapmam gerekli. Yani yapılıyor yani. İkinci kat genelde Survivor serilerinde yapılıyor. Ben de yapıyorum işte ama ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ve bayağı bir odun topladım. Ne olur ne olmazdı gene şimdi gitmeyeyim de çünkü bir de cam işi var. Çok uzun var. Ee, şu an yapıyoruz değil mi? Alt katı da tamam yapıyormuşuz. Şeyi de. Tamam. Yetecek arkadaşlar ya. Bu şey yeter de. Yani buraya ben normalde düşündüm arkadaşlar. Şey yapabiliriz. Büyü masası yapabiliriz ya da sandıkları buraya getirebiliriz. Ama alt kat boş kalacak öyle. Onu nasıl yapacağız onu bilmiyorum ya. Kaç dakika olmuş? dört dakika, dört on altı. Ee, arkadaşlar böyle bir de zaten demiştim bir önceki videoda arkadaşlar, her gün video gelmeye e, şey çalış, her gün video gelecek. Yani her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanal boş kalmayacak yani. Abi niye lag oluyor öyle? Ya şu mobilim var ya, hiç sevmiyorum var ya mobilde. Abi şifle atladım ya. Şimdi buraya ben şimdilik ee, bir dakika lan. Al. Bu video arkadaşlar birazcık şey videosu, hatta birazcık değil tamamen yapı videosu olarak geçecek. Yaz odunlar yetecek mi abi? Yetsin bir zahmet be. Abi odunlar da yetmezse abi çok topladım ya. Cık, yetmedi ya. Hayır nasıl yetmeyebiliyor ki abi? G moddan mı alayım yani? İlla ya. E şunları da dönüştürebiliyoruz da şunları da dönüştür. Ha. Ya tamam. Hı. Gene yetmedi. Bir de böyle laglar oluyor arkadaşlar ya. Yapamıyorum abi ya. Yanlışlıkla bunları nasıl yapabiliyorsun abi? Mobil çok gıcık ya.
O zaman abi ben gene gene arkadaşlar ben bunu tamamen bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda e, bitirdim. Bu odun işini bitirdim. E, şimdi dışarıdan size göstereceğim nasıl, biraz kötü durmuş. Hatta biraz bayağı bayağı kötü durmuş. E, bak abi, bak gördüğünüz gibi birazcık şey saçma durdu. Ama olsun. Yani zaten cam yapınca daha iyi olacak. Şimdi cam toplayacağız ve bu arada arkadaşlar ilk burada eşek spamlanmıştı. Yavru eşek. O büyüdü abi. Arkadaşlar burada büyüdü. Şimdi bir yavru at spamlandı. Beyaz at benim de en sevdiğim renk yani. Ben onu evcilleştireceğim büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar ben e, şu kumları şöyle, benim küreğim yok abi değil mi? Benim küreğim yok. Hiç uğraşmaya bile değmez. Benim küreğim yok. Benim Steam var ama. Tamam. Şuradan kürek yapalım arkadaşlar. Bak kapı da açık kalmış ya. Kapı da açık kalmış ya. Kapat. Ya abi. Neyse arkadaşlar ya hiç uğraşmıyorum şimdi o küçük şey için ya. Onunla uğraşacağım. Bak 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 şimdi. Bak. Pro gamer. Ananı baban. Neyse arkadaşlar ya bu bölüm bayağı sıkıcı oldu ya. Ben normalde ya hmm, atı evcilleştirecektim. Biraz onunla gezecektim falan. Ama yani ne bileyim ya, ben böyle inşaat işlerini pek sevmiyorum abi. Yani yapı işlerini pek sevmiyorum bu Minecraft'ta. Şimdi oraya kaç cam olur ki? Bir stek toplayalım ya da bir siteye yakın bir toplayalım. Ya da toplayak toplayak. Abi şimdi e, P C'den olsa çok rahat yani. P C'de mesela yanlış bir şey yapmıyorsun yani. Mesela burada her şey kendi eline dokunuyor. Mesela P C'de sol tıkla vuruyorsun, sağ tıkla, hepsinin bir ayarı var arkadaşlar. E, o yüzden ya. Yoksa yani eğer zaten bilgisayardan çekebilsem bilgisayardan çekeceğim arkadaşlar. Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü. Tamam yeter. Şimdi bir de bunlar pişecek. Ben gene geliyorum ya da geleyim. Arkadaşlar şu anda ben camları yapıyorum ve karşılaştığım duruma bakar mısınız arkadaşlar? Oha.
Arkadaşlar dalıyorum. Abi selamun aleyküm. Benim bu e, şeyim amacım sizi abi ne? Siz adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz oğlum siz? Siz kim köpek? Sen kim köpek? Sen kim köpek? Sen bana mı vuruyorsun lan? Sen bana mı vuruyorsun? Arkadaşlar gaza geldim. Aa başkanınızı öldürürüm böyle. Kardeşim sen kimsin? Ananı babanı. Ee? Abi bu muydu ya gerçekten? Gençler. Abi bu muydu hakikaten ya? Abi oklar şey yaptı. Abi videonun başı bulundu arkadaşlar. Ne yapacağımı buldum. Abi. Arkadaşlar biz hiç arkaya gitmedik. Abi arkada bir merkez bulmamız lazım arkadaşlar bizim. Abi oğlum ben size dedim bu nasıl bir video oluyor? Bu nasıl bir video oluyor arkadaşlar? Of arbelet çıktı da canı çok az ya. Başka arbelet de çıkmadı. Oğlum bu nasıl bir video? Allah'ım yarabbim. Abi sıkıcı geçiyor dedik, yok abi. Ben bir daha derim. Diğer videoda gene derim arkadaşlar. Şunu da bitirip artık videoyu da bitirmek istiyorum. Abi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şimdi fırına indim. E, aşağı indim ve bu arada arkadaşlar bitti artık bitti. Dışarıdan görünümü göstereyim size. Ben de, de, aşağı indim. E, camı alacaktım. Camları alacaktım. Şöyle baktım bir arkada gördüğünüz abi eşkıyalar ama çok güzel oldu ya. Abi her videoda şöyle. Abi burada camlar varmış. Bak gene unutuyorum ben. Kafayı yiyeceğim abi. Bir daha chest'e bakacağım ya. Başlarım şeye de ya. Şu arbaleti abi şimdilik atalım. Evet. Arkadaşlar bakalım. Bu arada kaç dakika olmuş? on altı dakika. on bir dakika oldu arkadaşlar. Bu arada seyyar tüccarı da koruduk ha. Sen bana bir indirim yapsana. Evet dışarıdan görünümü böyle oldu arkadaşlar. Yani biraz kötü olmuş olabilir ama olsun. Arkadaşlar o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.